Merhaba Futbolig takipçileri, yedi Ağustos iki bin yirmi beşte futbol dünyasında neler olmuş hemen dalalım. Bugün Süper Lig ve beş büyük ligde transfer söylentileri, resmi transferler ve önemli gelişmelerle dolu bir gün. Hazırsanız başlıyoruz. Avrupa Konferans Ligi üçüncü öneleme turu ilk maçlarında temsilcilerimiz Başakşehir ve Beşiktaş deplasmanda rakiplerini farklı skorlarla mağlup etti. Beşiktaş Saint Patrick'i dört bir ile geçerken yeni transfer Tammy Abraham ise hat-trick yaptı. Başakşehir ise Viking deplasmanında henüz ikinci dakikada bir sıfır geriye düşmesine rağmen maçı üç bir kazandı. UEFA eleme maçlarında bazı skorlar şöyle: Cluj bir, Braga iki, PAOK sıfır, Wolfsberger sıfır, Servette bir, Utrecht üç, Panathinaikos sıfır, Shakhtar sıfır. Süper Lig'de sarı kırmızılılar kaleci arayışlarını sürdürürken iç transferde Davinson Sanchez için pazarlıkların devam ediyor. Sarı lacivertliler transferde gözünü dünya devlerine dikti. Bugün Fenerbahçe'nin Manchester United'ın Arjantinli kanat oyuncusu Alejandro Garnacho için girişimlerde bulunduğu haberi gündeme bomba gibi düştü. Ayrıca Celtic'in yıldızı Daizen Maeda da Fenerbahçe'nin radarında. Teknik direktör Jose Mourinho'nun Feyenoord maçından sonra transfer politikası ile ilgili hücumda hızlı oyuncu eksiğimiz var demesi ise dikkat çekti. Siyah beyazlılar Leicester City'nin orta saha oyuncusu Wilfred Ndidi'yi resmen açıkladı. Ayrıca eski oyuncuları Rıdvan Yılmaz'ın geri dönüşü için görüşmeler olumlu ilerliyor. Trabzonspor Marsilya'dan Lucas Cervi için harekete geçti. Ayrıca Bordo Mavili ekip Trabzon'a getirdiği Kazim Oleigbe ile sözleşme imzaladı. Beş büyük ligden öne çıkanlar ise şöyle. Manchester United ise Rasmus Højlund'u düşük bir bonservis bedeliyle satmayı planlıyor ve gözler R B Leipzig'in Benjamin Sesko'sunda. Tottenham'dan ayrılan Heung-min Son, M L S ekibi Los Angeles ile sözleşme imzaladı. Ayrıca çapraz bağları kopan James Maddison altı ila yedi ay sahalardan uzak kalacak. La Liga'nın resmi hesabından yapılan açıklamada Pau Cubarsí, Dean Huijsen ve Lamine Yamal'ın iki bin yirmi beş Ballon d'Or için Kopa Trophy'ye aday gösterildiği duyuruldu. Ayrıca milli futbolcumuz Kenan Yıldız da listede.
Real Madrid'in Vinicius Junior ayrılırsa Erling Haaland'ı transfer etmeyi planladığı konuşuluyor. Serie A'da Inter'in Atalanta'dan Ademola Lookman için elli milyon euroluk talebi reddettiği ve Chelsea'den Christopher Nkunku ile görüştüğü öğrenildi. Lig birde P S G'nin planları, Paris Saint-Germain kaleci Gianluigi Donnarumma'nın sözleşmesini uzatmak istiyor ancak Lucas Chevalier transferi için de girişimlerde bulunuyor. Ayrıca Bournemouth'tan Illia Zabarnyi transferinde son aşamaya gelindi. Hazırlık maçında Bayern Münih Tottenham'ı dört sıfırla geçti ve iki bin yirmi beş Ballon d'Or adayları belli oldu. Bellingham, Dembele, Donnarumma, Desiree gibi yıldızların yer aldığı listede kimin kazanacağısa merak konusu. Süper Lig'in açılış maçı Cuma günü dokuz otuzda Gaziantep ve Galatasaray arasında oynanacak. Sarı Kırmızılı ekipte Icardi ve Osimhen kadroda bulunmuyor. Evet, Futbolig takipçileri, yedi Ağustos iki bin yirmi beşin futbol gündemi bu şekildeydi. Yarın yine yepyeni haberlerle karşınızda olacağız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.